Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Naziat Suresi 29. ayeti kerimeyle dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve eğtaşe kelimesinde herhangi bir hüküm yok. Leyle ha, ha'de meddi tabii. Ve ehra, ra'da hükmü ra kalın.
Hükmü ra kalın.
Duha meddi tabii. Ha meddi tabii. Şimdi bakalım. Naziat Suresi 29. ayeti kerimede sıkça yapılan veya muhtemel çıkabilecek hatalara. İlk kelimede yaygın olan hatalar arasında bir okuyuş var. Nasıl okunabiliyor mesela?
Ve aktaşe olabilir.
Evet, ve ataşe, hatta ve agtaşe şeklinde farklı farklı yanlış okumalar var. Dikkat ediyoruz. Şimdi iki kalın harf burada peş peşe gelmiş. Bir, sakin olan gayn harfi. İki, hemen arkasından gelen da harfi.
Evet.
Bu iki harf de kalındır. Ama öncesinde dikkat etmemiz gereken vav harfi. En başta ve. Önce bunu düzeltelim bir hatamız varsa. Ve, V değil. Sonra gayn sakin ve el, ve el değil mi?
Evet.
Boğaz kapanıyor. Hemen arkasından da ta harfi var. Bu da kalındır. A sesi vererek bunu T olarak okumuyoruz. Ve el taşe, ve el taşe. Yani iki kalın harf peş peşe geldiği için burada acele etmiyoruz. Ve ataşe değil. Ve el taşe, ve el taşe. Devamında leyleha, leyleha şeklinde h'yi uzatırken a sesi vermiyoruz. E, a arası bir sesle sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Ve eltaşe leyleha. Devamında ve ehrace. Burası da önemli. Yine burada yaygın olan okumalar arasında nasıl bir okuma var mesela?
H harfi hep değiştirilebiliyor. H olabiliyor.
Evet, standart değil mi yani?
Evet.
Genellikle sakin H harfi burada H olarak okunabiliyor. Dikkat ediyoruz.
Şöyle bir okuma var. Ve ahrace, ve ahrace. Bu da doğru okuyuş olmaz. Ve ahrace, ve ahrace. Ha kalındır, sakindir, kalındır. Hemen arkasından ra harfi de kalındır.
Evet.
Bir önceki kelimede, yani ayeti kerimenin başındaki kelimede olduğu gibi burada da keza iki tane kalın harf peş peşe gelmiş. Yine birincisi sakin, ikincisi harekeli. Ha sakin, kalın, ra harekeli, kalın. Ve ahrace ve agtaşe leylaha ve ahrace. Son kelimede duhaha, duhaha. Burası da önemli. Yine dat harfi dammeli değil mi? Bir. Dat harfi, iki hemen ardından gelen H harfi. Mesela yaygın olan okumalar arasında, hatalı okuyuşlar arasındadır. Dinleyelim.
Duha he.
Evet. Veyahut da zuhahe.
Evet.
Hatta zuhaha şeklinde H de kalın okunabiliyor.
Evet.
Dikkat ediyoruz. H ince bir harftir. Burada öncelikle dat harfine dikkat ediyoruz. Dammelidir. Du, U sesi. Ve ehrace duhaha, zuhaha veya duhaha. Dal yok, da yok, keskin Z yok değil mi? Yani dat harfinin muhtemel karıştırılabilecek harfler sayısı 3-4 değil mi?
Evet.
Evet, dikkat ediyoruz. Dat harfi dammelidir. Duhaha ve ehrace duhaha, duhaha. Evet, H de ince bir harftir. Dururken uzatıyoruz durduğumuz anda. Uzatırken de A arası bir sesle bir elif miktarı. Toparlayalım. Ve agtaşe leylaha ve ahrace duhaha. Devam ediyoruz 30. ayeti kerimeyle. Vel, şurada lam-ı tarifin izharı, er hükmü ra kalın, ba'de ze, şurada meddi tabii, daha meddi tabii, ha meddi tabii. Vel erda, muhtemel çıkabilecek hatalar arasında Kur'an-ı Kerim'de muhtelif yerlerde çokça geçen bir kelimedir.
Evet.
Nasıl okunabiliyor mesela yaygın hatalar arasında?
Aynı az önce duhahe kelimesinde de söylediğimiz gibi aynı şekilde dat harfi birçok harfle karıştırılabiliyor.
Evet, öncelikle ona dikkat ediyoruz. Hatta şurada geçişte vel derken nasıl okunabiliyor? Velarza veyahut da vel erza şeklinde farklı farklı hatalı okuyuşlar var bu kelimede.
Evet.
Dikkat ediyoruz. Vel erda, vel erda, vel dedik. Bu bitti. Sonra er hükmü ra kalın ama bastırmıyoruz ra'yı.
Yani vel erda değil. Şedde zaten yok.
Evet.
Vel erda, vel erda, vel erda ba'de zâlike, vel erda değil. Geçiş yapmıyoruz. Vel erda, vel erda, da kalın.
Evet.
Ra kalın, da kalın. Peş peşe gelmiş ra sakin, dat harekeli, fetha harekesi almış. Dikkat ediyoruz. Ba'de zâlike. Ba'de kelimesi yine klasik bizim sürekli hatırlatmış olduğumuz kelimelerden, yani şu ortadaki ayn harfinden bahsediyoruz. Nasıl okunuyor?
Ba'de zalike.
Evet. B uzatılıyor.
Evet.
Ayın yutuluyor, unutuluyor veyahut da karıştırılabiliyor. Elif olarak B harfi sanki burada bir med varmış gibi okunuyor. Bade. Bade doğru okuyuş olmaz. Vel erda ba'de. Ba' ba' burada ayn harfi var. Zalike bu da zalike olarak her zaman olduğu gibi hatırlatıyoruz tekrar. Keskin Z burada yok. Zalike, ba'de zalike. Son kelimede dahaha. Burası da önemli. Nasıl okunabiliyor?
Daha ha.
Evet. Yaygın olan hatalı okuyuşlar arasında olan bir kelimedir. Dahaha şeklinde. Dahaha doğru okuyuş olmaz. Bir, dal incedir. İki, ha'yı uzatırken bu harfi H olarak okumuyoruz. Yani burada iki tane H harfi yok. Bir tane H harfi var. O da kelimenin sonunda uzatarak okumuş olduğumuz harf olan H var. Ortada H var. Dahaha, dahaha.
Evet.
Ba'de zâlike dahaha, dahaha. Değil mi? Dikkat ediyoruz. Her harf harekesiyle birlikte önem taşır. Vel arda ba'de zâlike dahaha. Sakin bir şekilde duruyoruz. Bir önceki ayet-i kerimede olduğu gibi H'yi uzatırken A sesi vermiyoruz. Sadece bir elif miktarı EA arası bir sesle. Devam edelim. Ehrace. Ra hükmü ra kalın. Min ha şurada izhar. Sakin nundan sonra H geldi. H meddi tabii. Ma e meddi muttasıl.
Muttasıl.
H meddi tabii. Ve mer hükmü ra kalın. A meddi tabii. H meddi tabii.
Evet.
Bakıyoruz. Ahrace.
Ahrace.
Evet, ahrace şeklinde bir okuma var. Bu da doğru okuyuş olmaz. Hatalı okuyuşlar arasındadır. H'ya dikkat ediyoruz. Kalındır. Evet. Hemen ardından gelen ra harfi keza kalındır. Ehrace, eh, ha boğazımızı hırıldatıyoruz.
Evet.
Ehrace, ehrace, ra kalın, cim ince. Ehrace minha, dilimizi hemen bırakmıyoruz. İzhar güzel yapıyoruz. Minha, minha değil. Minha, ehrace minha, minha.
Evet.
Mâ'eha. Burada medlere dikkat ediyoruz değil mi?
Evet.
Me, ma, eha değil, a sesiyle değil. Hem mimi uzatırken 4 elif miktarı hem de h'yi uzatırken 1 elif miktarı, her ikisinde de e, a arası bir ses veriyoruz. Mimi uzatırken tabi okumaya göre çok yavaş okuyorsak 4 elif miktarı. En hızlı okumada meddi muttasıl 2 elif miktarı uzatılır.
2.
Mâ'eha ve son kelime ve mer'âha. Burası da önemli. Nasıl okunabiliyor?
Mer'aha.
Ve mer'aha.
Evet.
Ve mer'aha doğru okuyuş olmaz. Ve mer, ve mer. Evet. Mim ince, ra kalın. Ve mer, ve mer'aha. Elif yok. Sakin ra'dan sonra ayn harfi var. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Bu da elif değil. Aha şeklinde bir okuma yapmayalım. Önemli. Ve mer'aha. Yine h var değil mi?
Evet.
Önceki ayet-i kerimelerde olduğu gibi, her iki ayet-i kerimede olduğu gibi sonda h var. Uzatırken keza bir elif miktarı e a arası bir sesle. Devam edelim. Vel la mutarifin izharı, cibe med tabii, er hükmü ra kalın, s med tabii, h med tabii.
Evet.
Vel cibale, vel cibale şeklinde yine hatalı okuyuşlar arasındadır. Bir, vav, ve, v değil. Vele şöyle okunuyor. Veli cibale, veli cibale, veli cibale. Hareke vermiş oluyoruz böyle okursak.
Evet.
Ama halbuki burada lam sakindir. Lam-ı tarifin izharı. Vel cibale, vel cibale. Acele etmiyoruz. Vel cibale. B'yi uzatırken A sesi vermedik. İnce bir harftir. Bir elif miktarı E, A arası bir sesle. Vel cibale. Lamı kesreli okumuyoruz. Bu da yaygın olan hatalar arasında kesreli okunabiliyor. Fetha harekesi vardır. Vel cibale. İkinci kelime. Ayet-i kerime zaten iki kelimeden oluşuyor.
Evet.
Ersâhâ. Burada ra hemen göze çarpıyor. Nasıl okunuyor?
Arsaha.
Veya ersaha şeklinde farklı farklı 2-3 versiyon olabilir.
Evet.
2-3 hatalı okuyuş burada. Bu kelimede, tek bir kelimede değil mi?
Evet.
2-3 hatalı okuyuş olabilir. Bu bizim dikkatimizle alakalı bir şey. Dikkat ediyoruz. Bir, ra'ya sakindir, makabli meftuh. Fethalı, o zaman ra kalın. 2, sin incedir, sat değil.
Ersaha değil mi mesela?
Evet.
Öncelikle bunu yapıyoruz. Er, er, sonra sin ince, er, se meddi var. Er, se, sonra son harf H yine uzatıyoruz. Keza önceki ayet-i kerimelerde olduğu gibi E, A arası bir sesle sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Er, se, he, vel cibale ersaha. Doğal birer elif. Fazlası yok. Devam edelim. Mete med tabii, alle idgam bilagunne, lekum ve mimin izharı, ve li en'a şurada izhar, a med tabii, mikum dedik ve durduk. Devam edersek mimin izharı olacaktı.
Evet.
Meta'an lekum ve nasıl okunabiliyor? Meta'an, meta an şeklinde yani ay, evet burada ayın harfi var.
Meta'an. Elif olarak okunabiliyor.
Dikkat ediyoruz. Tenvin var. İdgam var. Ne yaptık? Tenvini lama kattık. Meta'alle, meta'allekum, meta'alle kattık. Tenvin lama uğradı.
Evet.
İdgam bilagunne tutmuyoruz. Meta'allekum, meta'allekum ve devamında mim ve dudaklar kapandı.
Evet.
Kum ve beklemiyoruz ama. Sekte ihtimali vermiyoruz. Meta'allekum ve li'en'a. Devamında son kelimede bu da yaygın olan hatalar arasındadır. Ve li'en'amiküm, li'en'amiküm şeklinde 2 hatta 3 yine muhtemel çıkabilecek hatalar olabilir. Dilimize sahip çıkıyoruz burada yine. İzharı güzel yapıyoruz. Nundan sonra ayın var. Sakin nundan sonra ayın geldi değil mi?
Evet.
Sakin nundan sonra ayın geldi. Ve li en'amikum, veli. Vel en'amikum değil, vel. Şu hareke bazen kesre harekesi de yutulabiliyor.
Evet.
Dikkat ediyoruz. Veli, veli en'amikum. Meta'an lekum ve li en'amikum. Kum, küm değil.
Evet.
Çok ince, çok kalın değil. Tam ortası. Ve li en'a, en a değil. Ayın var. Ve li en'amikum. Devam. Fe izâ meddi tabi'i câe meddi muttasıl.
Muttasıl.
Etit ta derken la mutarifin idgamı ve bilahunne tamme Meddi lazım. Kelimeyi müsakkale.
Musakkale.
Şeddeli olduğu için kelimeyi meddi lazımın hangi vecihi bu? Meddi lazım kelimeyi kelimede gerçekleştiği için kelime diyoruz.
Musakkale. Evet.
Müsakkale diyoruz. Neden? Çünkü şeddelidir.
Şeddeli oldu.
Etib-tamme mimde ne yapıyoruz? Ve ma'al gunne tutuyoruz.
Evet.
Tül lam-ı tarifin izharı, kub b'de kalkale sıfatı, ra hükmü ra kalın ve meddi tabii.
Meddi tabii.
Bakalım şimdi. Feizâ câet şu feizâ feiza değil feizâ peltek ve bir elif miktarı e a arası uzattık. C ca a sesi vermiyoruz. Cime incedir. E a arası 4 elif. C e devamında geçiş var. Etib ta burası önemli. Şimdi T'den ta harfine geçiş yapıyoruz.
Evet.
La mütarifin idgamı diğer bir ifadeyle idgamı şemsiye.
Evet.
Do kalındır a sesi. Do feizâ câetib ta etib ta tutmuyoruz. İdgamı yaptık ama tutmuyoruz. Etib tamme mabadinde kendisinden sonra şeddeli bir mim var. Buna da önem veriyoruz.
Evet.
Tamme şeklinde. Geçişte metül şurada yine dilimizi hemen bırakmıyoruz. Şöyle değil. Metülü, metülü değil. فَاِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى Tül, tülü değil, tül ve son olarak kübra, B'de kalkale sıfatı var demiştik.
Evet.
Güzel yapıyoruz.
Evet.
Bir önceki dersimizden hatırlayalım. Küpra değil, köbra da değil. Kalkaleyi güzel yapıyoruz. Kübra, kübra, re değil, ra kalın A sesi bir elif miktarı uzattık. Okuyalım ve geçelim. فَاِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى Devam ediyoruz. Yevme kelimesinde bir hüküm yok. Yetezekkeru kefte idgam misleyin bilahunne. Ru hükmü ra kalın. Rul la mütarifin izharı. İnse şurada sakin nundan sonra ihfa harflerinden sin geldi. İhfa.
İhfa.
Sa med tabii. Me med tabii. Sa'a ayn harfini uzatırken meddi tabii.
Meddi tabii.
Yevme yetezekkeru. Yevme, yevme değil.
Evet.
Önce vava dikkat ediyoruz. Akabinde yetezekkeru, bu da tetezekkeru, yani şu Y harfi T olarak okunabiliyor. Dikkat ediyoruz. Bu bir. İkincisi,
Keskin Z olarak okunabiliyor.
evet, güzel. Peltek Z harfi keskin Z olarak okunabiliyor. Yetezekkerü şeklinde değil mi? Potansiyel olabilir.
Kerü yani hükmü ra burada kalın, u sesi veriyoruz direkt.
Evet.
Değil mi? Yevme yetezekkeru u sesi. Bu sesi duymamız lazım. Devamında geçişte yetezekkerul insanu. Nasıl burada hata yapılabiliyor? Şu yine lam sakin, dilimizi hemen bırakmıyoruz. Yetezekkerul insanu değil. Yevme yetezekkerul insanu. Yevme yetezekkerul insanu. İnsanu şeklinde sini uzatırken de a sesi vermiyoruz.
Evet.
İncedir. E a arası bir elif. Ma sa'a, ma sa'a yine yaygın olan hatalı okuyuşlar arasındadır.
Evet.
Mimi uzatırken a sesi vermedik. E a arası bir elif. Ma sa'a aynı uzatırken de hatta okurken de elif olarak okumuyoruz. Bu bir. İkincisi de uzatıyoruz. Ma sa'a yevme yetezekkerul insanu ma sa'a. Devam. Ve bürri. Ra'da idgam misleyin bila gunne ve ince.
İnce.
Til la mütarifin izharı. Cehi şurada meddi tabii. Limeyye idgam me'al gunne.
Malum.
Yera hükmü ra kalın ve meddi tabii. Ve bürrizeti, burası önemli. Ve bürrizeti, ve bürri. Şimdi ra ince, i sesi. Ve bürri. İ sesini duymamız lazım.
Evet.
Ve bürri, ve bürri. Ne yaptık? Dammeden kesreye geçişte keza dudakları ne yaptık? Dammede öne giden dudaklar haliyle, yani kendisinden sonra bir damme, bir vav harfi olsaydı zaten
Geri geldi. Aynı şekilde kalacak.
kalacaktı. Ama burada ne oldu? Dammeden sonra kesre var. Haliyle ve bürri ve bürri ve bürrizetili demiyoruz.
Evet.
Til ve bürrizetil cahimu, cahimu şeklinde hatalı okuyuşlar arasında cahimu doğru okuyuş olmaz. C sonra h kesreli, cahimu ve bürrizetil cahimu, mimin harekesi damme. Son olarak limen yara, limen yara değil mi? Limen yara tecvid kuralımız gereği ne yaptık? Sakin nun yemnu harflerinden y'ye uğradı ve idgam me'al gunne.
Y.
Biraz da tutuyoruz. Limen yara, limen titreyecek. Limen yara, a. Niye? Ra var, kalındır. A sesi verdik. Bir elif miktarı uzattık. Yere değil yani. Ye ince, ra kalın. Yara. Devam ediyoruz. Feemmâ. Evet, burada ne var?
İdgam misle ma'lunne.
Ve men ta ihfa daga ga'da meddi tabii.
Med tabii. İhfa. Med tabii.
Bir elif miktarı uzattık. Tutuyoruz.
Men taga. Fe emma değil. Vav da yok burada. F var. V değil. F. Bakıyoruz, görüyoruz. Fe emme. Nunda mimde şeddeli ise gunne ile birlikte okuyoruz. Unutmayalım. Çok önemli. Fe emme men taga. Kalın iki harf. Son kelime. İkisi de kalın harf.
Evet.
Da ve ga. İkisi de aynı harekeyi almış. İkisinden de A sesi çıkacak. Tek fark nedir? Gayn harfinin bir elif miktarı uzatılmasıdır.
Uzatması.
Yoksa da da kalındır, ga da, gayn harfi de kalındır. Fetha harekesi almış. O zaman فَأَمَّا مَنْ طَغَى taga, taga, taga şeklinde okumalar var. Düzeltelim hatamız varsa. فَأَمَّا مَنْ طَغَى taga. Nerede ta derken dil, dilin sırt kısmı diye tabir ettiğimiz yer damakta, üst damakta yapıştırıyoruz. Üst damağa yapıştırıyoruz.
Evet.
Son ayeti kerimeyle inşallah bu dersimizi de bitiriyoruz. Ve e med tabii, fe ra hükmü ra kalın, ral la mütarifin izharı, hayya med tabii, teddü la mütarifin idgamı ve bilagunne, dünya izhar.
İdgamı. Evet.
Ve aynı zamanda y'de meddi tabii.
Met tabii.
Ve eferal, şurada la mutarifin izharı var demiştik. Dilimizi hemen bırakmıyoruz. Ve eferal devam ediyoruz. Yani şöyle değil. Ve eferal hayate şeklinde değil. Ve eferal hayate. Devamında yani sakin lamdan sonra ha harfi var. H değil. Haya. Şurada vav harfi bizi yanıltmasın. Y harfinin meddi mukadderdir, içindedir. Bir elif miktarı uzatıyoruz.
Evet.
Ve eferal hayate. Devamında teddünya. Ne oldu? Fethadan dammeye geçişte dudaklar önde toplandı.
Dudaklar öne.
Şeddelidir. Dal harfi tutmuyoruz ama. Değil mi? La mütarifin idgamı, yani idgamı şemsiye ve bilagunne.
Evet.
Dal harfini tutmuyoruz yani.
Sadece şeddeliyoruz.
Evet, sadece şeddeleyerek geçiyoruz. Ve eferal hayâted dünya. Son olarak dünya şeklinde şuradaki sakin olan nunu y'ye katmıyoruz. Burada bir idgam söz konusu değil. Burada izhar vardır. İzhar kelimeyi vahide.
Evet.
Tek bir kelimede gerçekleşen izhar kuralımız gereği şurada sakin nunu y'ye katmıyoruz. Ve âferal hayâted dünya. Burada duralım. Şimdi dersimizi talimli bir şekilde okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. والأرض بعد ذلك دحاها. أخرج منها ماءها ومرعاها. والجبال أرساها. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا. صدق الله العظيم.
Cezakallahu hayran kesira.
نفعكم الله نفعا مبينا.